Zaniolo ile ilgili ilk cümlesi Konya'da da sonradan girecek demek.
Hı hı.
Tabii daha henüz
Tabii.
İlk daha süresi var Zaniolo'nun dediği an bil ki orada Yunus'u da yiyeceği için muhtemelen ya Barış Alper'le başlayacak ya Rashica'yı oraya atacak, başlayacak. Orta sahada belki başka bir seçeneğe gidecek.
ben Rashica'yla başlayacağı kanaatindeyim.
Hayır, Mertens'in durumuna bağlı biraz bence.
Ha, biraz da o var, doğru.
Yani geri dönerse ama ilk cümlesinin Zaniolo ile ilgili olması belki de sordular.
Tabii mutlaka sorulmuştur soru.
Sordular. Oyuncuyu çok ağır sakatlıklar yaşamış bir oyuncuyu koruyarak oynatmak çok önemlidir. Ben Okan Hoca'nın yıldız oyuncu yönetiminde şu anda en iyisi olduğunu düşünüyorum. Yani yıldız oyuncuları idare etme konusunda bugün yakaladıkları farkın, kırılan rekorun en önemli ayrıntısı Okan Hoca'nın yıldız oyuncularla olan diyaloğu. Doğru diyaloğu.
Özel alanlar bırakıyor çünkü oyunculara.
Evet.
Yani kamp yaptırmıyor.
Abi Mertens, Torreira, Zaniolo, Icardi, hatta Oliveira sayabiliriz içinde geldikleri kulüplerde düşüşte ve performans eğrileri aşağı olan oyunculardı.
Biraz daha serbest bırakıyor ara ara.
Şimdi bu 4-5 oyuncu bir hafta sadece onlar kazandırdı maçı. Dedik ki bu hafta Zaniolo aldı. Geçti. Icardi'nin aldığı maçlar var. Oliveira'nın kazandırdıkları var.
Mertens'in.
Torreira'nın inanılmaz iyi oynadığı maçlar var. Mertens'in çok iyi oynadığı haftalar var. Şimdi bu bir takımda bu yelpaze bu kadar dağılıyorsa 6-7 oyuncu üzerinden Kerem'in çözdüğü maçlar var. Doğru mu? 2-3 hafta Gomis'le götürdü.
İlk haftalarda, sezonun başında.
Icardi ilk haftalar. Muslera zaten tutuyor. O yokken oynayan görevini yaptı. Şimdi takım zaten böyle oluyorsun Erkut.
Bu arada